Şu arkamda bak şimdi. Ben niye uğraşıyorum ki ben bu adamla ya? Koymamış şimdi. Yanına bu 9 Ocak 1916 tarihindeki İngilizlerin Çanakkale cephesini tamamen tahliye süreci esnasında burada yaşanan bir hatıra var ve sağ tarafta görmüş olduğunuz K layteri aslında o hatırayı bizlere anlatıyor. O sabah HMS Talbot kruvazöründen sahile gönderilen iki tane K layterinin görevi bu bölgedeki son kalan İngiliz askerlerini tahliye etmekti. Deniz dalgalıydı ve fırtına vardı. Dolayısıyla bu layterlerden bir tanesi askerleri alarak açığa çıkmayı başardı. Fakat şu görmüş olduğunuz K layteri ise dalgaların şiddetiyle karaya oturdu ve sahilde kaldı. 13. Tümen Kumandanı Sir Stanley Maude ise bu laytere binmiş ve daha sonra layterin karaya oturmasıyla beraber inmek zorunda kalmış ve yürüyerek tekke koyuna gitmek zorunda kalmıştı. Fakat şiltesini ve bavulunu unutmuştu.
Yolun yarısında kafirine ayrılarak Sir Stanley Maude ne yaptı? K-Layter'ine geldi ve bavulunu ve şifresini aldı ve bu durum tahliyenin gecikmesine sebep oldu. Ve bu nedenle de İngilizler Layter'e Gel Maude isimli bir ufak şiirle birlikte bu olayı böyle bir ne yapıyorlar? Alaya alıyorlar. 9 Ocak 1916 tarihindeki bir hatırayı bizlere aktarması açısından ve Çanakkale muharebelerine ve Zığındere muharebelerine ait bir izi bizlere burada sunması açısından bu görmüş olduğunuz layter önemli bir detaydır.